Geçmişten gelip bir hayalet gibi karşıma çıkıyorsunuz, ailemi dağıtıyorsunuz.
Ya anlamadım, ne dağıtması?
Annem sizi görmüş. Serada. Madem babamı bu kadar çok seviyordunuz, hiç ayrılmasaydınız keşke ya. Ha? Böylece ben de olmazdım. Ama en azından babamın annemi aldattığını görmezdim ya.
Emir, Emir'cim.
Doğru mu bu? Ya hani nefret ediyordun o adamdan?
Ailemden uzak durun. Sizden başka hiçbir şey istemiyorum.
Ne diyorsun sen be?
Kaan, hayır!
Hey!
Lütfen, Kaan.
Ailemden uzak dur.
Ya anne. Ya anne nasıl yaparsın bunu?
Bir şey yapmadım. Belli ki bir şeyleri yanlış anlamış.
Kesin öyledir.
Kaan!
Emir bekle.
Ne var?
Bir şeyin yok değil mi? Baban o yana atmamış mıydı tokadı dün gece? Hani sen bizimle yaşamayı hak etmiyorsun tarzında bir cümle kurmuştu.
Emir yeter Emir! Emir yeter! Emir yeter!
Daha da bana bir laf sokmuştun, hatırlıyor musun? Fotoğrafların arasında baban yok demiştin. Ama olayın iyi tarafını düşünmedin. Baban olmayınca tokat da yemiyorsun.
Şimdi senin var ya.
Emir, Kaan!
Ne oldu? Acı mı geldi lafları?
Kaan!
Annene dua et Kaan.
Ne oldu? Gidiyor musun?
Annene dua et.
Kenar mahalle delikanlılığı yapma. Gel konuşalım biraz daha. Hadi!
Kaan!
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.